Forager'ın final bölümüne hoş geldiniz. Normalde serinin finali bu değil. Fakat sizin neden final olduğunu şöyle açıklayayım. Görüyorsunuz, beta'dayım şu an. Beta'da seviye on sekiz olarak görünüyor karakterimiz. Diğer sürümlerin hepsini denedim. Hiçbiri doğru düzgün açmadı. Hepsinde bir hata çıktı. Bakın hiçbir şeyim yok. Gördüğünüz gibi aletler boş. Mühürler zaten yoktu. Katlar boş. Alet ve sıralar boş. Beceriler sıfır. Hadi seviyeyi seksenden alıyoruz ama bak bunlar da bunlar var. Mahzene koyduğum şeyler duruyor. Bunları alınca level alıyoruz. seksen level olunca geçiyor ama yani bak bunları yapmam lazım, yapamıyorum. O yüzden bu serinin final bölümü. Bundan sonra olacak şeyleri size şöyle anlatayım. Forager'ı bırakıyoruz belli bir süreliğine. Yarım bıraktığım Hollow Knight serisine geri dönmeyi planlıyorum. Eğer ki Hollow Knight serisine geri dönmezsem de yapacağım şey Don't Starve Together'a devam etmek. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.